Bu hakkın tanınması en büyük haktır. Biz bunun için Punto patronla bu hakkın tanınması için bir kez daha çağrıda bulunmak istiyoruz. Bizler uluslararası alanda birçok sendikayla birlikte çalışıyor, birçok işçi emekçiyle birlikte hareket ediyoruz. Bu
Punto işçisi yalnız değildir.
Punto işçisi yalnız değildir. Punto işçisi yalnız değildir. Evet, bizler eğer Punto patronu sizin özlük haklarınızı tanımazsa biz bu direnişi mutlaka Avrupa'ya taşıyacağız. Sendikanız olan sınıfın öncü sendikası ve sürekli işçisiyle el ele omuz omuz olan Deri Sendikası'yla uzun yıllardır birlikte çalışıyor. Bu direnişte sürekli direnişlerde yanlarında oluyoruz. Eğer Punto patronu bu direnişi, yani sizin özlük hakkınız olan örgütlenme hakkınızı kabul etmezse biz bunu Punto'nun birlikte çalıştığı, iş yerlerine birlikte çalıştığı uluslararası markalara mutlaka taşıyacağız. Yani eğer burada bu direniş, bu direnişin sonucunda özlük hakları kabul etmezse burada kapı önünde oturan arkadaşlarımızın yaptığı gibi, burada sizlerin sürdürdüğü direnişte yapıldığı gibi biz de bunu Avrupa'daki o ünlü markaların önüne taşıyacağız. Biz de o, o ünlü markaların önlerinde oturacağız sizin yaptığınız gibi.
Direne, direne kazanacağız.
Şunu bilmelisiniz ve tekrar tekrar diyorum. Bu direniş mutlaka kazanacaktır. Sizin istediğiniz fazla bir şey değil. Yani sizin istediğiniz Punto'nun kapatılması, Punto'nun zarar görmesi, Punto'nun uluslararası alanda zarar görmesi değil. Tam tersine burada örgütlenme hakkına saygı duyulduğunda, özlük hakları tanındığında Punto Deri uluslararası alanda daha çok ses getirecektir. Biz biliyoruz ki Punto'nun üretim yaptığı uluslararası firmalarda, uluslararası markaların birçoğu özlük olan, hakkı olan sendikal örgütlenme hakkına saygı duymasını istiyor ve bu şekilde de sözleşmeleri var. Uluslararası sendikalarla sözleşmeleri var. Uluslararası Çalışma yasalarıyla sözleşmeleri var. Bunun için bir kez daha Punto patronuna çağrıda bulunmak istiyoruz. İşçilerin, emekçilerin, Punto çalışanların özlük haklarını tanımalısınız. Biz duyduk, biliyoruz ve sürekli haber alıyoruz. İçeride sizler üzerinde büyük baskılar var. Sizlerin örgütlenme hakkınızı kullandığınız için, sendikaya örgüt, sendikada örgütlendiğiniz için üzerinizde baskılar var. Bu da uluslararası iş sözleşmelerine aykırıdır. Sizin örgütlenme hakkı en temel hakkınızdır. Bunu baskıyla hiç kimse elinize alamaz. Eğer bu baskı devam ederse yarından itibaren biz geri döndüğümüzde sendikanızda bu baskının devam ettiğinin bilgisini alırsak bunun tek hemen basın açıklamaları yaparak bunun da kamuoyuna taşıyacağız. Bunun için Punto patronuna tekrar ve tekrar diyoruz. İşçilerin örgütlenme hakkının üzerindeki baskıları, işçiler üzerindeki baskıları durdurun. İşçilerin özlük haklarını tanıyın. İşçilerin örgütlenme hakkını tanıyın. Eğer siz bunu tanımazsanız biz de bunu dünyaya taşıyacağız diyor. Mücadelenizde başarılar diliyoruz. Mücadeleniz mücadelemiz diyoruz. Hep birlikte bu direnişi mutlaka kazanacağız diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Puntoya sendika girecek, başka yolu yok.
Değerli arkadaşlar, biz ilk günde söyledik.